Bu derste Illustrator'da en sık kullanacağımız araçlardan biri olan Pen Tool'dan bahsetmek istiyorum. Pen Tool kısa yolu klavyemizin P tuşuna basarsak eğer elimize gelecek olan araç. Ne işe yarıyor? Kendisini de şurada görebilirsiniz zaten. Pen Tool bizim noktalar koyarak bu noktaların arasındaki çizgilere istediğimiz gibi eğimler verip şekiller oluşturabilmemizi sağlayan bir çizim aracı aslında. Kullanmaya ilk başladığınız zaman birazcık alışması sürse bile alıştıktan sonra inanılmaz size kolaylık sağlayacak. Her türlü çiziminizde, logo tasarımınızda inanılmaz işinize yarayacak araçlardan bir tanesi. Nasıl çalışıyor? Basit olarak şöyle çalışıyor. Başlamak istediğimi, çizimimi yapmaya başlamak istediğim noktaya bir kere tıklıyorum ve tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi mouse'umu oynattığım her yere ilk tıkladığım noktayla benim imlecimin arasında bir tane çizgi çıkıyor. Bu çizgi şu anda mavi fakat bundan daha önce bahsetmiştim. Eğer buradan gelip mesela işte katmanın rengini değiştirecek olursam gördüğünüz gibi şu anda kırmızıda görebiliyorum. Yani aynı diğer geometrik şekilleri oluştururken şekillerin etrafında onları seçtiğimizi bize gösteren bu çizgilerin aldığı gibi farklı renkler alabiliyor arkadaşlar. Ne yapıyorum? İlk noktamı koyduktan sonra ikinci noktamı koymak istediğim yere mouse'umu götürüyorum. Diyelim ki buraya koymak isteyeyim ve daha sonra sündürüyorum. Basılı tutarak. Basılı tutarak çektiğim noktadan gördüğünüz gibi ne oluyor? Aradaki çizgiye bir eğim veriyor Pen Tool otomatikman. Ve bıraktığım zaman da burada bir tane çizgi oluşuyor aslında. Geliyorum tekrar buraya başka bir çizgi çekiyorum ve aşağıya doğru tekrar çekiyorum mouse'umla. Ve bıraktığım zaman gördüğünüz gibi daha iyi görebilmeniz için şu anda bırakıyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Ortada bir tane düz olmayan kıvrımlarını çizerken benim belirlediğim basit bir çizgi oluşmuş oldu. Şimdi peki şöyle bir şey yapalım. Bir de şu anda zaten buradan bunun dolgu rengi beyazdı ama dolgu rengini bunun kırmızı yapalım ve dış kontür rengini de ilk başta şöyle 10 puntoya ayarlıyorum daha rahat görebilmemiz için. Ne yapalım? Şöyle bir mavi yapalım. Şimdi daha net her şeyi görebileceksiniz. Aynen. Gördüğünüz gibi bu bizim kapalı şekiller oluşturabilmemizi de sağlayan bir araç arkadaşlar. Mesela diyelim ki geldim, hop böyle yaptım.
Çekiyorum yine ve geldim. İlk başladığım noktaya tıkladığım anda gördüğünüz gibi ne oluyor? Bir şekil oluşuyor burada. Kapalı, yani normal diğer geometrik şekillerim gibi bir tane şekil oluşturmuş oluyorum. Ve içerisi tamamen dolgulu. Yani istediğim dolgu rengini ne yapabiliyorum arkadaşlar? Verebiliyorum. Diyelim ki dümdüz bir çizgi çekmek istiyorum. Bir tıkladım. Daha sonra yine Shift'e bastığım zaman eksenleri kilitliyordu hatırlarsanız. Bir kere daha tıkladım. Ne oldu arkadaşlar? Şu anda benim elimde aslında düz bir çizgi var. Bundan kurtulmak için ne yapabilirim? İşte seçim aracıma geçtim. Gördüğünüz gibi mesela otomatikman ne yaptı? Buradan çıkmış oldum. Ve bu çizginin özelliklerini de daha önceden bahsettiğim işte çizim araçlarında yaptığımız gibi değiştirebiliyoruz. Mesela ne yapabilirim? Geleyim buradan dolgu rengini kapatayım. İşte bunun rengini değiştireyim. Böyle yapayım. Ve daha sonra buradan hatırlarsanız işte çizgilere farklı şeyler verebiliyorduk, şekiller verebiliyorduk veya buradan fırçamızı değiştirebiliyorduk hatırlarsanız. Ve diğer yani araçların tamamında yapabildiğim her türlü düzenlemeyi Pen Tool'umu kullanarak da yapabiliyorum. Bunun dışında diyelim ki bir çizgi çektim ve işte şuraya geldim, şöyle getirdim. Diyelim ki buraya tam çat diye düz indirmek istiyorum bu çizgimi ben, tamam mı? Ama gördüğünüz gibi Pen Tool ne yapıyor? Benim bunu bir şey gibi düşünün, bir yol gibi düşünün ve buradan bir yarış arabası gelecek gibi düşünün. Buradan gelen yarış arabası çat diye bu virajı bu şekilde bu kadar keskin alamayacağı için hani ne yapıyor Illustrator? Bunu bana otomatikman eğimli olarak veriyor. Yani bu vektör çizgisinin kırılmadan nereye gelebileceğini kendisi hesaplayıp bize imlecimizle ekrana tıkladığımız zaman nasıl bir noktada çizgimizi tamamlayacağımızı gösteriyor. Hemen tıkladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Fakat ben ne demiştim? Buradan direkt küt bir biçimde buraya inmesini istiyordum bu çizginin. Ne yapacağım arkadaşlar? Alt'la bir kere son çizgiye tıklarsam, yani klavyemin alt tuşuna basılı tutarken çizginin üzerine bir kere tıklarsam ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu anda ben bu virajı alabiliyorum bu şekilde. Yani bu aracın otomatik çalışırkenki mantığı normalde çizgileri bize bu şekilde getirmesi, bu şekilde vermesi. Fakat eğer ben keskin bir dönüş istiyorsam alta basılı tutarken son noktaya bir kere tıklayabilirim ve daha sonra ne yapabilirim?
İstediğim keskinlikte bir çizgi ayarlayabilirim. Şimdi devam edelim. Geldim mesela burayı seçtim arkadaşlar. Pen Tool'la sürekli olarak yan yana sık sık kullanacağım araçlardan bir tanesi benim Direct Selection Tool'um. Direct Selection Tool'umdan daha önce bahsetmiştik. Buradaydı ve bu bizim bu şeylerin yaptığımız şekillerde, yaptığımız çizimlerdeki anchor point'ları, yani anchor point neydi? Buradaki noktalardı. Rahatlıkla düzenleyebilmemizi sağlayan bir araçtı. Yani ne işe yarıyor şu anda Direct Selection Tool'um? Gördüğünüz gibi diyelim ki bir şekil yarattım ben. Daha sonra bu şeklin burasındaki handle'ları kullanarak istediğim gibi ne yapabiliyorum? Düzenleyebiliyorum. Diyelim ki buradan bunu tuttum ve yine işte shift'e bastığım zaman ne oluyordu? Kilitliyordu eksenleri. Getirdim buraya yerleştirdim. Ve geldim buraya mesela şeklimi çizdikten sonra vazgeçtim. Yine gördüğünüz gibi burayı yumuşatabiliyorum veya işte gelip buna basıp bu şekilde yumuşatabilirim. Veya işte burası sivri olsun istiyorsam aynı şekilde buradan bir şeyler yapabiliyordum. Veya anchor point yok etmek istiyorsam da anchor point'e tıklayıp hop buradaki mesela eksiye bastığım zaman onu ortadan kaldırabiliyordum arkadaşlar. Pen Tool'la da şöyle yapabilirim. Mesela gördüğünüz gibi bir kere bu benim Pen Tool'umu çizimi yaptıktan sonra, hatta şöyle yapayım. Sildim, delete'e bastım. Geldim buraya bir şeyler çizdim arkadaşlar. Pen Tool'uma geri döndüm şu anda. Ne oluyor? Mouse'umu ortalıkta gezdirirken şu anda benim pen tool'umun sağ altında bir tane yıldız işareti var gördüğünüz gibi. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki eğer sen bir yere tıklayacak olursan diyor, sıfırdan yeni bir şekil oluşturmaya, yeni bir yol oluşturmaya başlayacaksın diyor. Şimdi getirdim bunun üzerine. Ne oldu? Şu anda benim pen tool'umun sağ altında, şuradan daha rahat görürsünüz belki aynen. Bir böyle eksi işareti gibi bir şey var. Şey pardon, bölü işareti var. Buna bastığım zaman şuraya tıkladığımda, yani yolun bittiği noktaya tıkladığımda arkadaşlar o çapraz işaret çıktığında ne oluyor? Bana diyor ki yola devam etmemi sağlıyor aslında. Buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi ben buraya ekstra şekiller çizmeye devam edebiliyorum. Ve bunu tutup bir yerlere sürüklediğim zaman gördüğünüz gibi bütün çizgi aslında burada bir bütün çizgi var şu anda, değil mi? Peki tekrar P harfine bastım. Burada ne geliyordu? Bölü işareti geliyordu ve tıklarsam buradan devam edebiliyordum. Peki şimdi geldim buraya. Şeklimi ilk başta işte seçtim. Buradaki anchor pointleri şu anda görebiliyorum ben.
Buraya geldim. Buraya geldiğim zaman benim mouse'umun üzerinde bir tane yani imlecimin sağ altında eksi işareti var. Buna bastığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Çat, oradaki anchor point'i aslında yok ediyorum. Şimdi hemen Ctrl Z yaptım. Direct Selection tool'umu aldım. Geldim, tekrar burayı seçtim. Tamam mı? Neydi? Şuradaki eksiye bastığım zaman da zaten diyor ki burada Remove Selected Anchor Points diyor. Yani seçili anchor point'ları sil diyor, yok et diyor. Bastığım zaman gördüğünüz gibi az önce olan şey oldu burada. Yani tekrar tekrar Direct Selection Tool'una geçmenize gerek yok. Eğer bazı anchor point'leri yok etmek isterseniz arkadaşlar, otomatikman gelip buradan hop tıklayıp istediğiniz anchor point'leri silebilirsiniz. Peki diyelim ki bu çizginin üzerine ben yeni bir anchor point eklemek istiyorum. İşte bu eklediğim anchor point'i şey yapacağım. Direct Selection Tool'umla bir yerlere sürükleyeceğim veya aklımda başka bir şeyler var diyelim ki. Diyelim ki bir noktanın yumuşatılmasını istiyorum veya şey olmasını istiyorum. Daha keskin bir biçimde yola devam etmesini istiyorum. Pen tool'umu getirdiğim zaman anchor point olmayan, yani yolun üzerindeki bir kısma sağ alt köşesinde bir tane artı çıkıyor. Bir kere tıkladım. Gördüğünüz gibi ne oldu? Burada normal handle'ları vesairesi falan filan olan bir anchor point'im var şu anda. Ve Direct Selection Tool'umla az önce yarattığım anchor point'in üzerine tıkladığım zaman ne yapabiliyorum? İstediğim gibi çekip oraya buraya hareket ettirebiliyorum. Ve buradaki işte bunun yanında handle'ları da kullanarak bambaşka bir yolu aslında şu anda istediğim gibi düzenleyebildim. Bunun yanı sıra buraya tıklayıp az önce bahsettiğim gibi ne demiştim? Daha keskin olmasını istiyorum yolun demiştim. Buraya bastığımda gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? Buradaki yol daha, yani az önceye göre daha keskin bir biçimde şeyine devam etti. Yola devam etti yani. Ne dedik? Geldim. Tekrar P'deyim şu anda. Yolun üzerine tıklarsam anchor noktası oluşturuyor. Anchor noktasına tıklarsam anchor noktası yok oluyor. Tamam mı? Eğer yolun ucuna tıklarsam gördüğünüz gibi hop ne oluyor? Tekrar çizmeye devam edebiliyorum. Tamam mı? Ve tıkladığım yere tıkladığım yerle az önce tıklanmış olan yer arasında bir tane ne var arkadaşlar? Çizgi var. İmlecimle bağlı olduğunu gösteren ve aslında tıkladığım zaman o bana neresinin dolu, neresinin boş olacağını gösteriyor. P harfine tekrar bastım klavyemde. Devam ediyorum. Geldim buraya bir kere tıkladım. Diyelim ki buraya bir şey çizdim. Fakat bunun farklı bir yere bu şekilde oturmasını istiyorum. Ne yapabilirim? Klavyemden boşluk tuşuna basılı tutarak bir yerlere bunu taşıyıp hop bırakabiliyorum arkadaşlar. Ve daha sonra buraya gelip işte buradan çizmemi yapmaya da devam edebiliyorum. İlk çizime başladığım noktaya tıkladığımda otomatikman görüyorsunuz ki zaten şu anda tekrar mouse'umun sağ altında yıldız işareti var. Burada hani kapalı bir şekil oluşturduğumuz için bu şekilde işimizin bittiğini düşünüyor Illustrator ve bu şekilde aslında salıyor. Ben tekrar elimde pen tool varken buralara tıklayıp yine yeni şekiller oluşturabiliyorum ve gördüğünüz gibi ne yapabiliyorum? Anchor noktalarını bu şekilde silebiliyorum, yok edebiliyorum. Peki şimdi basit bir şey yapalım, alıştırma yapalım. Birazcık daha iyi görebilmeniz için konuyu. Klavyemin T harfine bastığım zaman elimde gördüğünüz gibi zaten diğer birçok programlardan da aşina olduğunuz bir yazım işareti geliyor. Bu da sol tarafta görebiliyorsunuz bunu. Basılı tutarsam farklı yazım araçlarım var. Bu yazım araçlarından da bahsedeceğim zaten. Fakat şu anda sadece elime Type Tool'umu aldım ve buraya bir harf yapmak istiyorum. Harf çizmek istiyorum. Layer'lardan da bahsetmiştik. Bir layer oluşturdum buraya. Layer 2 diyor. Artıya bastığım zaman oluşuyordu. Az önce de yaptığım gibi gördüğünüzde buradaki delete selection dediğimde ne yapıyor? Katmanlarımı yok ediyorum. Buraya geldim ve buraya bir kere tıkladım. İlk bir E harfi yapmanızı istiyorum. Büyük bir E harfi. Daha sonra bu E harfini ne yapacağım? Hop tutup Shift'e basarak büyütüyorum sağ alttan. Eğer istersem bunun puntosunu vesairesini falan da bu şekilde işte değiştirebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce kaçtı? 400 falandı galiba. 400 kalsın şu anda. İlk bir bunu buraya getirdim. Bunun rengini de mavi yapalım, olur mu? Şöyle bir mavi. Aynen. Daha sonra boyu bununla birebir aynı olmasını istiyorum diyelim ki ne yapıyorduk? Hani tekrar birazcık tekrar ediyor da olalım istiyorum. Alta basılı tutarken bunu yana çekip Shift'e basıyorum zaten. Shift'e basınca aynı eksene sabitliyordu hatırlarsanız. T'ye tekrar bastım. Harfimi seçtim. Bir de S harfi yapıyorum. Büyük S harfi istiyorum. Şimdi bir alıştırma olması açısından bu harflerimizi Pen Tool'la çizeceğiz. Ne yapacağım? İlk başta bunlarla aynı katmanda çalışmak istemediğim için bunların üzerine bir katman açmam gerekiyor. Ama ondan önce şunu yapmak istiyorum ben. Noktalarımı işte yaptığım çizimi vesaire falan daha iyi görebilmek istediğim için bu E ve S harflerinin opaklığını birazcık düşüreceğim. Bunu nasıl yapacağım? İkisi birden seçiliyken geldim buradaki opacity'den bunu mesela %53'e getirdim. Gördüğünüz gibi ne oldu? Saydamlaştı. Daha iyi görebilmeniz için şuraya geldiğim zaman zaten Bunun şu anda S harfinin arkasını görebildiğimizi siz de şey yapıyorsunuz, görüyorsunuz yani. Nasıl oluyor? İşte griye birazcık, burası beyaza birazcık daha yaklaşıyor yani arka planda. Üst üste getirirsem zaten direkt birbirlerinin içlerinden geçtiğini görebiliyoruz. Şimdi ikisini birden aldım. İkisinin de opaklığı şu anda 53. Ben bunu 50 yaptım. Tamam. Onu da tepedeki opacity kısmından ayarladım. İkisi birden seçiliyken başka ne demiştik? O layer üzerinde değişiklik yapmak istemiyorsam bu layer'a gelip buraya bir kere tıkladığım zaman ne oluyor? İki layer birden kilitleniyor. Şu anda gördüğünüz gibi ben ne yaparsam yapayım bu katmanlara ulaşamıyorum. Bu katmanlara ulaşabilmek için buradaki kilite bir kere tıklamam gerekiyor. Tamam mı? Kilitli. Alttaki artı işaretine basıyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum. Daha sonra klavyemde P'ye bastım ve elime pen tool'u aldım. Şimdi ilk olarak ne yapacağım? E ve S harflerini seçmemin nedenleri şu. E harfi çok düz ve keskin şeyleri, köşeleri olan bir şey. Harf. S harfi ise daha kıvrımlı bir harf olduğu için bu iki harfi seçtim. P'ye bastım, elime pen tool'umu aldım. İlk olarak diyelim ki E harfini çizmek istiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Bir, hiçbir yere sündürmüyorum. Hiçbir şeyi Shift'e basabilirim. Hani net 90 derecede sabitlemek istiyorsam. Shift'e bastım. Hop, bir kere daha tıkladım. Geldim buraya, bir kere daha tıkladım ve gördüğüm köşe noktalarını arkadaşlar ne yapıyorum? Aslında pen tool'umla geliyorum. Shift'e de basıyorum ki sabitlensin. Birer defa tıklıyorum. Peki şimdi şu anda dolgu rengi yüzünden arkayı göremiyorum, değil mi? Ne yapabilirim arkadaşlar? Shift artı X yapacak olursam, yani Shift'e basılı tutarken X'e basarsam, tamam mı? Dolgu ve kontür renklerimin yerleri değişiyordu arkadaşlar. Tamam. Şimdi tekrar Shift'e basıyorum. Geliyorum buraya. Buradaki köşeye bir kere tıklıyorum. Yukarıya geliyorum. Devam ediyorum. Hop. Ne oldu arkadaşlar? Şu anda karşımda bir E harfi var aslında. Fakat tekrar Shift X yaptım. Mesela işte ufak tefek hatalarımı görebiliyorum şu anda. İşte burası birazcık daha yukarıda duruyor. Ne yapabilirim? Direct Selection tool'umu alırım. Bunu böyle getiririm aşağıya ve işte tam kenarlar hizalanacak şekilde istediğim düzenlemeyi anchor pointleri kullanarak ne yapabilirim? Ayarlayabilirim. Şu anda getiriyorum. İstediğim noktaya hepsini yerleştirebiliyorum.